Ağzına sıçtı.
Ağzına sıçtı. Lay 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 lay.
Tıraşlık ortamında evet şeyleri tıraşlıkla sabunlarla çok
Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bu Kemal abi internete veriyor. Ben telefon arayacağım.
İçeride.
Gördüğün jilet, futbol kralı Pele, taçsız kral Pele, Şumanver ve Fenerbahçeli Cemil. Sadece 10 saniyede var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, çekiyor mu?
Çocuk.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Fenerbahçe Cemil. Fenerbahçe Cemil. <laughs> Vallahi Fenerbahçe Cemil. Evet. Evet. Saygılar.
Sadece 15 saniye var. 1, 2, 3, 4, <laughs> parmağım geçti. 5, 6, 7, 8, Ay ay ay.
Şeytan, şeytan, şeytan. Niçin bu işler böyle yapıyorlar?
Versene. Ne oldu amca?
Bunu bacağımı kırdı ha.
<laughs> Kim hayvan?
Allah Allah.
Kim dedi amca? Kim dedi? Kim?
Sen ayağıma bastın.
Özür dilerim. Evet, Fenerbahçe'nin cebini görüyorsunuz sayın seyirciler. Tıraş oluyor. Fenerbahçe'nin son transferi. Flash, flash, flash. Fenerbahçe'nin ara transferi. Brezilyalı Kemal Campbell. İngiliz Campbell. Pardon. İngiliz Kemal. Fenerbahçe'nin transferi.
Hiç olmuyor.
Rakan Mayer ve Fenerbahçeli Cemil. Gördüğünüz gibi tıraş oluyor. Sadece 10 saniyede. Amca özür dilerim.
Öyle ağzına sıçarım. Öyle yapma. Bacağıma kırdı. Kime istiyorsun? Sürmesi bacağımı böyle ya.
Amca ama temiz ki vallahi temiz, billahi temiz ya. Vallahi temiz be ya.
Benim biraz çekme ya ayağımı. Çık böyle.
Tamam.
Kafamı Cuma'ya gideceğim.
Özür dilerim amca. Tamam. Cuma'ya git amca, tamam. İmamın arkasında otur, parmak at imama, tamam mı? Fenerbahçeli Cemil, evet. Fenerbahçe'nin son transferi İngiliz Campbell. Tıraş oluyor, kaydı ve maça çıkacak.
Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Dur biz geçelim, biz geçelim. Yapalım. Bir daha mı amca? Hadi bir daha. Bir daha yapayım mı?
Tamam.
Tamam, tamam.
Ya.
Tamam amca. Bakıyorsun. Tamam amca. Kalkın amca.
Tamam. Sofraya gelecek yapma bak.
Tamam amca.
Sofraya bak duymuş yapma.
Tamam, tamam, tamam. Adam saldırırsın. Tamam, kapat.